İçine kemiği çıkartalım. Şimdi kemiği ne çıkartma arkadaşlar? Kemiği çok sıkıntı bu kemikler. Sesle sen anlat ya bu.
Tavuk kemiği köpeğe zararlı.
Neden zararlı ya Zeyno? Bunu açıklar mısın bana?
Midesi sindiremiyor muymuş? Midesini deliyor muymuş sivri olduğu için öyle bir şeyler söylemişti veteriner.
Bu şimdi neden arkadaşlar? Şu kemik var ya çok bıçak gibi. Kırdığı zaman çok sivri oluyor.
Kedilere de zararlı.
Kedi, köpek için çok zararlı bunlar. Boğazda kalıyor, mideye çöküyor. Farkında olmuyor. Tam hayvan yiyor ama bir gün sonra, iki gün sonra hayvan kusmaya başlıyor.
Mideye delebiliyormuş bile hatta. Ne kusması.
Yani mide içi sıkıntılı. Ben ne yapayım? Bu şekilde kaynatıyor biz de evde. Kaynatıyor. Şey soğuduğu zaman tekrar içindeki kemiği çıkartıyorum. Sonra çocuğa veriyorum. Kata rahat bırakırsa kata biraz veririm ya.
Soğumuş mu?
Soğuk soğuk.
Katar doymuyor ki.
Kardeş.
Çok verme yeter. Yedi zaten Ozi.
Bir şey olmaz yesin oraya.
Ya bu yeter tamam. Yedi zaten ben verdim.
Bak kızım. Evet, evet. Yer misin?
Ben tavuk sevmiyorum ya.
Oho. Senin o kırmızı be.
Ben kırmızı et seviyorum, balık seviyorum. Ben tavuk sevmiyorum.
Bu şirin bir tane tavuk almış kocaman bir de tavuk almış. Şey hazır almışlar.
Hı.
Baktım aç bir şeye çıkartmış. <laughs> Bu ne bunu diyor hazır aldım diyor. 80 lira para vermiş.
Hmm.
Bize buna kaça verdi?
Sen de aynı parayı verdin.
86 verdi biz ona.
Daha da fazla verdin hatta.
Evet. Onunki daha küçük yalnız. Bizim daha büyük biraz.
Kocaman.
Bak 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 bela yaşadı bela kızım. Bu biraz sıcak.
Tamam yeter o kadar bele. Ne yaptın Ozi?
Yok ben parçalayacağım, kemiği çıkartacağım. Bir daha uğraşmayın kirletme bir kere kirleteceğim değil mi?
Hmm.
Olmaz mı öyle?
Mantıklı.
Evet.
İneklerde mantık var mıdır?
E?
<laughs> İneklerde mantık var mıdır?
Bende yoktu onda vardı olabilir. Ben dışarı kedilere vereceğim. Sonra içi zararlı ama yapacak bir şey yok.
Hep çöpten alıp yiyecekler zaten onlar.
Bitirdi mi onu? Anne anne bana ver.
Ya bırak biraz kuru mama yesin ona bakarsan o hepsini yer be.
Ya yılda bir kere yiyor bile bırak.
Da bir kere mi? Neredeyse haftada bir kere alıyorsun sen böyle be.
Olsun.
Ciğerden haftada 2-3 kere yiyorlar.
Ciğer geçen aldı kaç gün gitti?
Bir günde bitti ciğer. Sen çok veriyorsun ciğer ya.
İstiyorlar.
E bırak istesinler öyle bu zaten bu zaten bu.
Bu yam Gözü akı ağlıyor şu an.
Bunu isteyen varsa verebiliriz bu.
<laughs> Anne anne. Anne ver anne anne diyor bağırıp duruyor. Yer misin bu kocaman şey?
Yo valla ben sevmiyorum ya.
Ay. Bu kemik kırıp gider bu.
Belo iyice baba yesin, Belo uçuyor.
Kemik de koydun içine ya.
O kemik şeyi.
Zarar vermesin hayvana.
Ana değil, ete baksana ya bu.
Ben hoşuma gitmiyor ya.
Oo. Benim kız yaşadı vallahi lan.
Kokusu bile rahatsız ediyor beni, tavuğun kokusu.
Allah Allah.
Bilmiyorum, tavuğun kokusu hoşlanmıyorum ben ya.
Ben de sigara nefret sigaradan. Yanında bir kişi sigara içiyor. Allah konuşamıyorum.
Sigaran da hoşlanmıyor.
Ha?
Sigaran da hoşlanmıyorum. Kokusundan nefret ediyorum zaten.
Oo, şuna bak. Anne anne ver anne anne. Arkadaşlar bu biz kedimiz konuşuyor ara sıra.
Anne diyor.
Yatağa gelip uğraşıyor.
Anne.
Anne anne mama ver diyor.
Saşa patlayacak yemin ederim.
<laughs> Saca.
<laughs> Saşa patlayacaksın. Çakıl gelmiyor bile. Çakıl orada yatıyor. Anne böceğim. Böcek. O benim böceğim benim o. Annem. Bak benim anneme bak. Benim canım orada yatıyor. Anne. Hadi bak bakayım anneye Çakıl. Çakıl. Anne. Bak annene bak bak. Oy benim canım benim. Oy oy annesinin canı.
Şimdi burası bu küçük geldi ya.
Benim kızım bunlar gibi yamyam değil ki. Benim kızım kibar. Azıcık yiyor yetiyor ona.
Bir dakika kazanı boşaltacağım.
Anası gibi benim kızım. Kibar bir kız. Değil mi annem sen?
Ben kasaya arasana sana zahmet. Kal.
Aa bak ne çıktı. Lades miydi onun ismi? Lades kemiği çıktı.
Bu evde Şirin'e
Lades yapalım.
tamam.
Kazanırsam ne alacağım bana?
Ne istiyorsa alırım sana.
Ne istiyorsam alacak mı? O zaman Volvo istiyorum.
Evet.
<laughs> Evet.
Araba mı istiyorsun? Tamam, sana güzel bir sürpriz yapacağım ya. Arkadaşlar bakın bunu unutmayın. Sürpriz yapacağım ama söylemeyeceğim.
Karavan da olur.
Karavan istiyor özellikle. Ben araba aldım ona.
Özellikle karavan istiyorum. Neyse.
Karavan kaç para? 1000 lira değil mi?
Yani.
Sana BMW alsan 1000 lira senin işi görmez mi?
Karavan daha mutlu eder galiba. <laughs>
Sen ilk baş araba kullan öğren. Ondan sonra karavana geçelim. Anlaştık mı?
Her neyse. Biz şimdi ladesimizi yapalım da sen şimdi o şu an olacak bir şey değil.
Ben alacağım ama şimdi değil. Onun günü var.
Hay annem geldi, canım geldi ya. Balım geldi ya. Çakılımla gezelim biz ya karavanla.
Olur.
Bir Çakıl bir de Bella gelecek bize karavanla ha. Diğerleri kalacak.
Ne çok öldü. Kızım sizinki ben dolaba koyacağım. Bunu
Lades nerede? Lades yapalım mı şu lades bakayım.
tamam bir şey çekme gerekmiyor. Elini tutmayın bu tamam. Olmaz mı? Elini kirletme diyor.
E tamam hadi.
Tamam. Kaybederse ben alacağım. Sen bana alacaksın.
Tamam işte, istediğim bir şeyi alacağız. Kim kaybederse o alacak istediği şeyi.
Burada kaç işaret var şu an burada?
<laughs> Kaç tane abone vardı? 2000 miydi?
2400, 2550 bir şey.
Ama hepsi izlemiyor ki. Hepiniz izlesenize, niye izlemiyorsunuz ya?
Anne, anne izlesinler anne.
İzleyin bizi bak, karavan alacak bana. <laughs>
Öyle.
Çırata bak, çırata çırata. Şu güzelliğin altını izleyin be ya. Baksana çırata.
Of ama. Tam bunlar kemik. Bunları dışarı atalım. Buna Bella, bunu Bella bunu vereceğim şimdi.
Ağzını suyu aktı çocuğumun be ya. Kafa atıyor be ya.
İstiyor musun? Al. Al sen onu ye. Hadi ye bakalım ne kadar istersen.
<laughs>
Hadi ye bak.
Rüyalarında gördü.
Al kızım.
<laughs>
Hadi ye bakalım, görürüm seni şimdi.
Yemez ki. Benim kızım, ben biliyorum.
Ben elimi yıkayayım.
Sıcak değil değil mi ya bu?
Yok yok.
<laughs> Aşağı indirdi.
Kaçırdı.
Ne yaptı kızım böyle Allah aşkına sen? Niye aşağı indirdin? Şuna bak, haneyi batıracak bu kadar ya. Saja ya. Saja saja. Saja saja. Saja'nın tipe bak. Saja saja. O ittir, dikkat et.
Evet.
Hayır.
Kızıma kocaman bir tane tavuk aldım.
Kocaman.
Evet bak şöyle büyük bir kızımı aldım. Şimdi ben bunları parçalayacağım. Kemik ve koymayacağım. Kemik çıkaracağım. Barış de bana yardım eder misin?
Ne için?
Kamera tutsa
Kaç para vereceksin?
seni görürüm.
Beni görme. Bella, aman da Bella, Bella. Çekene kadar Bella bitirdi. <laughs>
Bu hafta kızıma elbise alacağım.
Oo, Bella tavukları indiriyor. Tavukçu Bella.
Aferin kızıma. Aa, kuru maması bitmiş. Sen koymadın ölmez şimdi kuru mama. Kış geldi valla. Şey yaparız yani, şu kaktüsü başka yere bak. Bak su fazla gelip bu çürüme başladı, görüyor musun?
Su fazla mı geliyor?
Su geliyor ya.
Nereden geliyor?